Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem gözlerimizin biraz daha iyi görmesi için. Abi bunlar bir denemedir. İlla olumlu sonuç verecek diye bir şey yoktur. Bu hazırladığımız kağıdı nokta koyacağım yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alalım ve yanımızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte olumlu şeyler hayatınıza girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana WhatsApp üzerinden ulaşmak isterseniz istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aile içinde geçim sıkıntısını ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Bu tür işlemler yapıldıktan sonra aile içindeki sorunlar, problemler, huzursuzluklar ortadan yavaş yavaş kalkar. Buraya aile reisinin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bir ay içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.